Gece Anlatıcısı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz apartmanın en son kapısı. Bir süredir taşındığım bu apartmanda garip şeyler fark ediyordum. Koridorlar her zaman sessizdi. Fazlasıyla sessiz. Sanki burada yaşayan hiç kimse yokmuş gibiydi. Gece ne ayak sesi duyuluyordu ne de kapı kapanma sesi. Yine bir akşam marketten dönüyordum. Saat yirmi üç kırk civarlarıydı. Asansör bozuk olduğu için merdivenden çıkıyordum. Üçüncü kata geldiğimde koridorun en sonunda normalde hiç dikkat etmediğim bir kapı gözüme çarptı. Diğer kapılar gibi değildi. Daha eski, daha soğuk ve üzerinde numara yoktu. Ama asıl tuhaf olan kapının altında içeriden gelen bir soğuk, soluk ışık vardı. Apartmanda kimseyle konuşmadığım için orada birinin yaşayıp yaşamadığını bilmiyordum. Ama o saatlerde içeriden hafif bir tıkırtı geliyordu. Bir, bir şey yere düşüyormuş gibi ya da biri yürüyormuş gibi. Belki temizlik yapıyorlardır diye düşündüm ve evime geçtim. Fakat o gece uyku arasında bir ses duydum. Sanki birinin kapımı yavaşça yoklaması gibi. Böyle hafif bir çizilme sesi. Kalktığımda saat sıfır üç on iki idi. Kapı deliğinden baktım ama koridor bomboştu. Ertesi gün merak edip apartman görevlisine sordum. Koridorun sonunda bir kapı var ya, o dairede kim oturuyor? Adam kaşlarını çattı. Hangi kapı? Numarasız olan kapının altından ışık geliyor. Görevli sessizce bana baktı. Orada daire yok dedi. O kapı yıllar önce kapatıldı. Arka taraf boş. Hiç kimse oturmuyor dedi. Bir an dondum kaldım. Nasıl yani? Dün gece içeriden ses geliyor dedim. Görevli konuşmak istemiyor gibiydi. O kapıyla uğraşma. Gören, duyan, soran çok oldu. Hepsi taşındı gitti. Bu konuşmadan sonra kapıyı unutmaya çalıştım ama tuhaflıklar devam etti. O hafta yine gece üç sularında bir ses uyandım. Bu sefer daha netti. Kapımın önünde biri, bir şey yavaşça nefes alıyordu. Kapıya yaklaştım, kulak verdim. Nefes daha da yaklaştı. Sanki kapının hemen arkasındaydı.
Korkudan kapı deliğinden bakmaya cesaret edemedim. Birkaç dakika sonra ses kesildi. Sabah olduğunda kapının önünde tozlu bir ayak izi gördüm. Daha önce hiç görmediğim bir ayak izi. Sanki çok eski bir ayakkabının izi gibi. Artık dayanamayacaktım. O gece sırrı çözmeye karar verdim. Saat üçte koridora çıktım. Işıklar yanmıyordu. Sadece en son kapının altından soluk bir ışık vardı. Yaklaştığımda içeride bir fısıltı duydum. Tek bir kelime. Aç. Kapının koluna uzandım ve o an içimden, içeriden biri kolu hızlıca çekti. Kapı aralandı ve içeriden buz gibi rüzgar yüzüme vurdu. Hiç kimse yoktu ama içeride devasa bir boş oda vardı. Duvarlarda eski fotoğraflar, insanların silik yüzleri, en arkada duvara doğru bakan bir soluk silüet vardı, kımıldamıyordu. Yaklaştıkça nefesim kesildi. Silüet yavaşça kafasını çevirdi ve o an koşarak geri çıkıp kaçtım. Kapıyı kapatıp nefes nefese eve girdim. Ertesi sabah yerinde yoktu. Kapı yerinde yoktu. Sanki hiçbir şey olmamış gibiydi. Duvar düz bir betondu. Komşulara sordum. Görevliye konuştum. Hiç kimse o kapının orada olduğunu hatırlamıyordu. Ama ben bazen geceleri yine o çizilme sesini duyuyorum. Kapının önünde yavaşça ısrarla birinin hala içeri girmek istediğini hatırlar gibi.